Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brookhaven'da yeni güncellemedeyiz. Yeni premium eve geçeceğiz. Şikibom olduk. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya hoş mu geldi? Hoş bulduk. <laughs> Karıştırdınız. Evet. Valla da dans ederek gidiyorum. Şiki şiki bom.
Şik bam bam yes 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 yes.
Evet.
Şikidi dom dom.
Y- yeni evimize gidiyoruz. Ner o jipi, arabamız da çok güzel.
Evet.
Evet, yukarı doğru bir çıkalım.
on yedi. on.
Evet, join'imi açtım. Birazdan arkadaşlar da gelirler. Evet arkadaşlar, yeni evimiz burası.
Çok güzel.
Oo, çok güzel.
Yeni premium ev. Ee, bakalım ya şu da, dans ede de gidiyor şikibom.
Şiki dom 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 yes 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 yes.
Dur ben bunu bir durdurayım. Abicim bir dur sen ya. Bir dur, şu tip tipe bak Allah aşkına. Esat gel gel kardeşim gel. Gel şu, dur bakalım şeyi de açayım. Ee, başım döndü.
Orada havuz var.
Abicim gelin gelin. Ee, benim eve gelin.
Havuzda yüzelim.
Benim evdeyiz. Evdeyiz gelin.
Parti parti yapalım.
Evet. Gelmişler bile. Evet arkadaşlar. Yeni evimize şimdi gidiyoruz. Bak şu şurası da yüzme havuzu burası.
Orası yüzme havuzu değil.
Diken batarsa
Orada
Ya burası var ya, diken ayağıma battı zaten. Baksana tipe. Valla kazık battı bu kazık. Abicim bura yüzme havuzu değil, burası süs havuzu, süs havuzu. Allah Allah. Bak bu bunlar da ben atladım niye hepsi atlıyor.
grup oldu.
Evet arkadaşlar. İstek diyor, omuz, omzuma alacak. Baba vallahi vallahi çökecek çökecek. Tuvalet kafasına girdi, tam şikibom oldu. Abicim sen ne yaptın öyle ya?
Tuvalet çekecek.
Dur dur, dur zıplayalım. Evet arkadaşlar, yeni eve doğru gidiyoruz. Hiron Papi de Hiron Papi sırtını aldı götürüyor bizi. A
herkes bir satın alıyor.
Bizi kaçırıyorlar.
evet, Allah razı olsun kardeşim. Evet, yeni evimizde ya resmen beş yüz kilo kaldırıyorum.
beş yüz kilo.
Bak baba, Hiron Papi'ye bak, Hiron Papi'ye bak, göbek kasları yapıyor.
Çok güçlüyüz.
Karın kası yapıyor.
Çok güçlüyüz.
Evet arkadaşlar, çok güçlüyüz. Abi selam demiş. Aleyküm selam şikibom.
Gibi bam.
Evet, burası neresi? Bura araç park yeri arkadaşlar. Na nasıl açılıyor ona bir bakalım.
Ferrari.
Ee, araç park yeri nereden açılıyor?
Ev yerine gireceğiz. Ev kamera.
A, evet, ev kamera yerine giriyoruz. Şuradan açabiliriz. Abicim evet, buradan açılıyormuş arkadaşlar. Hemen burayı geri kapattık. Ya dur, arabayı alayım, arabayı. Baba arabayı götürecek şikibom dedik.
Kilitlenmesek araba
Bu, Allah arabayı yok yok. Hiron Papi arabayı içeri getirecek. Getir kardeşim gel.
araba çalındı.
Gel gel. Evet arkadaşlar, Şikibom'la yeni evimizdeyiz. Bakalım burada neler var.
Hava aa, uyuyacağız.
Allah burada ya, yatak var. Uyuyacağım biraz.
Tam bize göre. Uyuyacağız ve büyüyeceğiz.
Evet.
Gerçi bizim gözler kapanmıyor.
Bak baba. Abicim bir kalkamadım yerimden. Bu da sörf tahtasıyla gelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Yukarıda neler var? Ben de merak ediyorum.
Aa havuz.
Allah gel, gerçek havuz buradaymış. Dur bakalım burada gizemli yerler var mı?
O zaman kesin havuzluydu.
Mesela.
Evet.
Şimdi gerçek ev.
Gençler bir ne nefes alın ya.
Grup olduk.
Allah daha da dışarıdan da geliyor. Allah Allah, bir, bir sürü bir sürü gelen var. Gel kardeşim gel. Gel bak bu şu minnacık ufacık kalmış gel.
Evet.
Sa sana çatıda te terasta mangal da yaparım gel. Büyürsün biraz.
Aa, burada bir oturma odamız var.
On kişi olduk.
Evet o dur, te televizyonu açalım.
Salonumuz.
Evet arkadaşlar.
T V.
Allah!
En sevdiğim kanal.
Aa, benim de.
Panda abi başlıyor.
Panda abi başlıyor.
Evet hemen like atmaya başlayın.
Hemen izleyelim. Like, like, like.
Dur bir saniye.
Abone, abone, abone.
Buraya çocuk eşyaları da koyalım. Evet arkadaşlar. E, eve de eve de zombi göndereyim, zombi.
Zombiler gel.
Zombi yükleniyor vallahi, zombi geliyor yeni eve. Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyundayız. Bu evin kasası nerede gençler? Evet bakalım.
Zombileri arayalım.
Aa, may maymun var, maymun.
Çok tatlı bebek.
Evet istek o abicim ya bir dur, nereye götürüyor beni ya?
Zombileri arayalım.
Kaçıra, kaçıra, kaçıra.
Vallahi götürüyor.
Maymun yiyelim.
Dur ma maymun nerede maymun? Ben Allah bu maymun benim, kimseye vermem. Evet arkadaşlar yukarı doğru bir çıkalım.
Maymunlar çok komik durdu.
Ş şurada ne var? Burada bir şey var mı?
Orada tablo var, tablo. Misket tablosu.
Bakıyoruz şimdi. Ee, bu evin kasası nerede kasası? Evet kasayı buldum.
Kasa bu.
Evet arkadaşlar kasayı buldum.
Patlatalım.
He, pa para hepinizin olsun.
Bizim kasamız nasıl patlatabiliriz ki?
Biz, biz patlatamayız.
Bilmiyorum. Evet, biz patlatamayız.
Evet yeni evimiz burası arkadaşlar.
Paraları saç saç saç.
Premium. Bak burada bizim be Hala bebek de var, bebek.
Uyuyalım hadi.
Bu ne ya? Bu bebekler bunlar
Beşikte uyuyalım.
Bunlar bizim
değişik bir şeye benziyor. Bu bebek değil. Hemen bunu bırakıyorum.
Hipopotam.
hipopotam.
Hipopotamus. Evet su aygırı. Lan ne oluyor demiş. Ne oluyor işte, şikibomla oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Bom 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 bom. Yes yes
Şu
Üstümüzü giyindik.
yes yes.
şuradan bir de dışarı bir çıkayım. Allah Allah, arabamız buradaymış vallahi, araba burada. Dur arabaya bir park parka koyayım hemen. Evet arkadaşlar.
Bak arabasına.
Oo yeri o da bizden, o da bizim arkadaşımız.
Zombiler nerede?
Evet bakıyorum. Bak bak bak, bu ufaklık bu hırsıza benziyor, hırsıza.
Evet.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Sen bizim eşyalarımızı çalacaksın.
Evden atalım onu.
Hayır ben kimseyi evden atmam.
Evet, bizim arkadaşlarımız bunlar.
Evet arkadaşlarımız. Allah burada var, tam çiki bomluk yer var burada. Oo, oo, bir sallayan olsa da şöyle.
Baba. Gel.
Çok rahat.
Baba buraya iskelet attı var ya, pisliğini bıraktı, senin gözü çıkmasın.
Kaçalım.
Evet Allah zuz o değil, onlar değil, zombi gelmiş zombi. Allah bu da arabayı nereye atmış, bak bak bak.
İskeletler uyanacak.
Evet arkadaşlar.
Zombi. O zombi değil mi?
Vallahi zo zombi dansı yapıyorum ben. Evet istek istek taşı diyor.
Zombi, zombi, zombi.
Ta taşı Allah götürüyor vallahi var ya. Evet götür kardeşim, nereye götür, evi gezdiriyor bize.
Götür.
Bak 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 bak. Benim bu la ben bu kadar pis miyim, beni yıkamaya getirmiş, yıkamaya.
Çok Tuvalet tuvalet.
Cu, cu, cup cup yapıyoruz, cup cup.
Tuvalete git, tuvalet.
Evladım bu kadar mı pisim? Ah, Allah var ya, sıcak suyu verdi.
Tuvalet.
Haşladın beni, senin gözün çıkmasın.
Burada tuvalet.
Ba aa, bu ne diyor?
Ay.
Bana evi diyor. Yok abicim biz kimseyi banlamıyoruz. Fanıyım demiş. Gel seni o zaman bir sırtıma alayım kardeşim, gel.
Evet şöyle zıpla.
Gel gel. Madem fanımsın.
Aa, bizim arkadaşımız.
Bak tuvalet tuvalete oturdu, görüyor musun?
Arkadaşımız.
Kim o?
Tuvalet.
Tuvalet içince tuvalet.
Abicim tuvalet yerinden kalkamadı. Bak evet.
Sıkı bir tuvalet. Sıkı bir diyor.
Bak tuvaletin üstüne tuvalete oturdum, görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Yeni evde böyle güzel.
Çok değişik.
Bak su Scooby Dooby'nin bu neydi ya? Şiki şikibom şikibom.
Skibidi tuvalet.
Şikibidi tuvalet. Evet arkadaşlar buraya geldik değil mi bu odaya?
Evet, bu odaya
Evet.
Baba Hiron Papi'ye bak, Hiron Papi'ye kendinden geçti, kendinden.
geldik.
Senin gözün çıkmasın, biraz aboneleri bana gönder. Evet burada ne var arkadaşlar? Bak suyu açık bırakmış. Ya bize var ya dünyanın su parası gelecek.
Evet.
Burada ne odası?
Burası da yatak odamız.
Evet. Vallahi yatıyorum. Ge Baba Hiron Papi de hemen yanıma yattı.
Parasını ödesin.
Hiron Papi ya bu, bu abone gönder, abone. Bir buçuk milyon abone yapmışsın, gözün çıkmasın. Şu kız kim?
Like
Vallahi bizim takipçimiz gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Çok güzelsin, avatarın çok şirin. Evet. Nereye gidiyoruz? Bak, aa burada bak bu şömine şuradan yanıyor arkadaşlar.
Zombilerin
Evet ateş buradan
ev yanacak.
Ay, ev yanar.
yanıyor.
Ha, çıkarken unutma
Ev yanacak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
kapatmayı.
Evet oturuyoruz. Tu tuvaletle oturamıyorum ya. Allah, oturuşa bak, oturuşa.
Oturan tuvalet olduk.
Evet.
Ayakları var tuvaletimizin.
Evet na nasılsınız gençler diyelim. Nasılsınız? Nasılsınız gençler? Evet. Vallahi herkes iyi. Bak bak ablamın avatarına bak. <laughs> Vallahi çok güzel olmuş. Böyle şu hırsıza benziyor. Bu kim ya böyle? Bunu ben omzuma alayım. Ne mesaj gönderildi diyor. Gel kardeşim gel. Baba ağlıyor. Daha bu kesin hırsız, bu kasayı soyup kaçacak.
Evet.
Yeni evin kasasını. İyiyim abi demiş. Allah razı olsun kardeşim. Bak bu da havada asılı kaldı.
Birazcık
Vallahi ben de iyiyim kardeşim. Bir kahve mi getireyim? Vallahi sırtıma çıktı bu baba. Tam böcek. Tam şey bu. Tam hırsız.
Kafamızın içinde kafa oldu.
Ka kafanın içine girdi bu.
Kafamızı çekiyor.
Evet arkadaşlar bakıyoruz başka.
saçımızı çekiyor.
Valla e e elma var. Elmayı niye alamıyoruz biz? Dur şunu bırakayım. Bak bırak dedim hala inmedi.
Gitmiyor gitmiyor tam hırsız.
Saçımızı al.
Abicim bu bırak bırak tuşuna bastım.
Bu saçımızı al.
Aa bırak.
So sonunda var ya bu, bu ne böyle ya? Ta, tam yapıştı vallahi var ya.
İki tane elmamız var bizim.
Evet. Nerede elma var?
Aldık.
O, Allah el, elma bu kadar alınıyor mu ya? Vallahi elma yiyoruz. Evet.
Çok güzel tadı.
Abicim dur, beni nereye götürüyor bu?
Herkes bizi kucağına alıyor.
Evet. Şimdi ben onlara biliyorum yapacağımı. Baba bunları var ya ter, ters alacağım kucağım. Bak baba na, nasıl aldım? Allah gel buraya gel. Gel Hiron Papi sen de gel. Gel senin gözün çıkmasın. Evi resmen dağıttı bunlar ya. Hadi dışarı so sokakta oynayın, sokakta. Evet. Yemek demiş.
Hemen şuraya vurayım. Abicim bırak bırak diyorum, gitmiyor gitmiyor.
Spor yapalım.
Evet.
Şimdi spor vakti.
S- spor yapacağım da dur. Allah, tam beş yüz kilo.
Beş
Vallahi şiki şiki bom tam beş yüz kilo kaldırıyor. Evet arkadaşlar. Panda abi demiş ya, şiki bom abi, şiki bom. Allah, bizim panda abi de gelmiş. Heron Papi de burada, panda abi de burada. Bak baba tipe bak. Evet arkadaşlar.
Gece olmuş, uyuyalım.
Ne, ne uyuması?
Zombiler var.
Şimdi çıldırıyoruz. Evet şimdi şimdi herkes birbirini alıyor. Ca- caddeye çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Allah, bu neye bindim ben böyle ya? Abicim dur, hareket edemiyorum, hareket. Ya elli kişi benim.
Dört kişi bindi motora.
elli kişi bindi, elli. Ya sizin gözünüz çıkmasın.
elli, yüz, yüz elli.
Ha, ya süremiyorum süremiyorum. Evet arkadaşlar.
Kucağına
Şey gitmedi ya. Baba havada asılı kaldım. Bunlar var ya yedi bitirdi beni.
askı olduk.
Oyunu kastırdılar.
Evet. Ka- kastırdılar ki ne? Dur bunları ben bir havuza götüreyim atayım. Abicim vallahi havuza götürdüm.
Çivili.
Allah. Allah bu vallahi vallahi vallahi.
Boğulacağız. Boğuluyoruz.
Dur bakayım.
Buraya çıkalım, boğulacağız.
Abicim ne yapıyorsunuz siz havuzun içinde ya? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Mu muhteşem bir e, pazar pazarlama diyorum. Ne pazarlaması? Vallahi ben gidiyorum. Evet. Gelin buraya. Evet arkadaşlar. E, size şimdi bir bilmecem var. Bulmaca ya da ne derseniz sorun var. Yorumlarda yazın. E, bir tane motora kaç kişi biner?
On.
Evet. Yani bak elli kişi biniyor burada. Bu, bu ne ya böyle?
Yüz bin kişi.
Evet. Haydi sür.
Sonsuz biner.
Evet arkadaşlar, ev gördüğünüz gibi muhteşem bir ev. Köpek ağacı park alanındaymışız. Ee, ben evi beğendim. Siz de evi beğendiyseniz bu bir videoya bir like atın. Bir like, like butonunu bir kırın.
Like, like, abone.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dur bakalım. Animasyonlarımı da yapayım. Baba çok çılgın bir şey oldu. Evet.
Başını sallıyor.
Valla bunlar hepsi, bunlar da delirdiler delirdiler. Abi sepet demiş. Sepet nerede? Al sepet geldi. Al. Al sepetten bol ne var?
Havuza atalım.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biz çıldırıyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Vallahi patladı, vallahi patladı. Allah.